Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Evet kardeşler, kısaca bir rukiye ile ilgili şifa sohbeti yapacağız hayırlısıyla. Dağ yollarındayım, nefes nefese kaldım kardeşler. Sırtımda da yük olduğu için anca vaktim var. Böyle yolda giderken yapıyorum, başka vaktim olmuyor. Oturmaya bile vaktimiz olmadığı için kardeşler, şöyle giderken hayırlısıyla bir kardeşimin sorusunu cevaplandıralım. Kardeşimiz ne demiş? Demiş ki hocam demiş, doktorların teşhis koyamadığı hastalıklar, geçmek bilmeyen ağrılar. İşte doktora gidiyor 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 insanlar bir türlü teşhis koyduramıyorlar. Doktor teşhis koyamıyor ama ağrılar, sancılar geçmiyor. Buna benzer bazen bellerde ağrılar oluyor, başlarda ağrılar oluyor, geçmiyor. Farklı hastalıklar oluyor beyinlerde. Geçmiyor demiş. Bu nedendir demiş. Bu neden kardeşim söyleyeyim. Bu eskiden beri, yani şu anda benim tecrübem değil. Bu eskiden beri, ta eskilerden beri kardeşler, Kur'an ve sahih sünnete göre, Kur'an, sahih sünnet, tevhid ehli, tevhid akidesine sahip olan, mensup olan, aynı şekilde rukiye yapanların tecrübesine göre bu kardeşler genelde şeytan ve cinlerin bir hastalığı. Yani şeytanların türttüğü bir hastalık, cinlerin türttüğü bir hastalık. Genelde eskiden beri tecrübeye göre kardeşler bunlar böyledir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor kardeşler? İnne şeytane yecri minel insani mecred demi. Yani muhakkak ki şeytan insanın damarında kan gibi dolaşır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Hani İbn Mesud radıyallahu anh sahabe diyor ya işte kadına, senin diyor işte gözündeki gözünü şeytan türtüyordu, ağrı bırakıyordu. Sen işte Yahudi kahine, yani sihri sihirle bozan, günümüz tabirine göre cinci hocalar, sihirbazlar, kahinler vesaire, ona gidince seni türtmeyi kesti diyor. Çünkü neden? Bizim dinimiz bunlara gitmeyi yasaklıyor kardeşler. Kim işte bir kahine giderse, falcıya giderse, bu gaybi iddiada bulunan sihirbaz hocalara giderse, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine indirilen, ona indirilen nedir? Kur'an sünnettir tabii ki. Bana indirileni inkar etmiştir diyor. Yani daha çok başka hadisler var. Kısa keseceğim, fazla vaktim yok kardeşler. Bir de zorla konuşuyorum. Bu şekilde eskiden beri mesela bana da böyle hastalar geldi mi? Tabii ki geldi. Mesela 2013 yılında bir tane doktor kardeşler. Belinde çok şiddetli ağrı var. Üstelik kendisi doktor, cerrah yani, düşünebiliyor musunuz? Yani bütün doktorlara gidiyor, kendisini gösteriyor. Kendi üstünden daha üstün doktorlara, özel hastanelere falan gidiyor. Kendisi hekim olduğu için hiçbir şey bulamıyor ama belinde çok ağrı var. Rüku edemiyor namaz kılarken. Daha sonra birisi işte benim sayfamı önermiş. Benim sayfamda bulmuş işte. Daha sonra aradı. Elhamdülillah burada yakındı yani. Rukiye yaptık.
Yani onun belinde kardeşler şeytanın türttüğü bir ağrı oldu mesela. Kendi bunu hissetti. Çünkü neden kardeşler? Okudukça ağrı ateş gibi oldu. Mesela elma sirkesiyle belini güzelce mesela elma sirkesi döktü. Daha sonra iğne batırıldığında sanki beline kaynar su dökülmüş gibi oldu. Okudukça okudukça bedendeki rahatsızlık gitti. Bu bazen cinlerin musallatından olur. Bazen hasetten olur. Haset cinlerden olur. Bazen kişinin nazar yapmasından olur. Çünkü Allah Resulü sallam diyor ya, nazar insanı mezara, deveyi kazana sokar. Hatta tabi'in döneminde, daha sonraki dönemlerde nazardan ölen var. Sahabe döneminde hastalanan var. İşte cilt hastalığına yakalanan var. Vesaire vesaire böyle çok hastalıklara yakalananlar var kardeşler. Yani kısacası doktorların teşhis koyamadığı hastalıklar, geçmeyen ağrılar, buna benzer çok örnek verebilirim de. Yani bir kişinin de mesela beyninde tümör olduğunu zannediyor ama şeytanın türttüğü bir ağrı olduğu mesela ispatlanıyor. Bu hasta hatta Isparta'da biz geçmiş gün gitmiştik. Ben yaklaşık bir hafta rukiye yaptığımda beyin tümörü olmadığı, şeytanın türttüğü bir ağrı olduğu da mesela ispatlanmıştır. Buna benzer çok örnekler var yani kardeşler. Say say bitmez. Ondan birkaç örnek gösterdim ben. Şimdi kardeşler yazıyorlar. Bizim hem YouTube kanalımızdan, Rukiye grubumuzdan yazıyorlar. Yani artık Türkiye'de Kur'an ve sünnet tevhid ehli olduğunu iddia edenler dahi rekor para alıyor. Biz ücret almıyoruz. Sadece kardeşlerimizin şirkten, küfürden, bidattan, büyük günahtan arınmasını, Kur'an, sünnet, tevhid ehli olmasını, sağlam bir akide sahip olan Müslüman olmasını istiyoruz. Başka bir isteğimiz yok. İşte kardeşler böyle yazanlar var. Yani biz sadece bunu istiyoruz. Telefonda okuduklarımız var. Uzak yerdeki kardeşler telefonda okuyoruz. Tarifler veriyoruz. Yakın çevredeki kişilere de aynı şekilde yakın mesela işte İzmir, Manisa, Aydın, bu yakın civarda bunların ilçeleri Manisa'nın Aydın falan yakın, Torbalı, ne bileyim işte Turgutlu, Sadilli vesaire Akhisar, böyle yakın yerlerde kardeşler gidip rukiye yapıyoruz. Yani günübirlik gidecek olan yerlere, uzak yerlere gidemiyoruz. Telefonda rukiye yapıyoruz. Dış ülkede de, yani dış ülkede, yabancı ülkelerde de yaşayan Müslüman kardeşlerimiz de aynı şekilde. Benim WhatsApp'ım yok. Bazı kardeşlerin WhatsApp'ından veyahut da burada Telegram var. Kardeşler Telegram'dan bir şekilde irtibata geçerek okuma gayreti gösteriyoruz. Tarifler veriyoruz hayırlısıyla. Bizim derdimiz kardeşler, kardeşlerimizin şifa bulması. Ama öncelikle biz onlardan hiçbir ücret talep etmiyoruz. Sadece şirkten, küfürden arınmasını, Kur'an, sünnet, tevhid olmasını, namazını dosdoğru kılmasını istiyoruz. Yaklaşık 30 yıldan beri ekmek erzak dağıtıyoruz. Yıl boyunca her gün bu hayrı sürdürüyoruz. Fakir garibanlara, gurabalara her gün yıl boyunca, başkaları gibi Ramazan'da namazı her gün yıl boyunca ekmek erzak hayrımız var. Dileyen yardım ediyor, dileyen yardım etmiyor. Yani bunun için bir şart koşmuyoruz ama dileyen kimseye buna yardım, destek oluyor kardeşler. Çünkü ben tek başıma kaldığım için tabii ki zorlanıyorum. Neyse kardeşler, benim telefon fazla almıyor. Hem nefesime baktım, telefon 6 dakikadan fazla zor alıyor. Yüklemiyor yani. Onun 6 dakika oldu herhalde. Rabbime emanet olun kardeşler. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kanser ot.